Yüz bit yollamış. Seni üzen hayat bize neler yapmaz. Ben niye üzüldüm? Ha dün üz... Oğlum niye üzülmeyeyim, <laughs> ben de insanım ya. Ya dün Cyberpunk'ın mevzusu üzerine yalan yok yani. Hani aşırı rahatsız olduğum bir konu. Ee, görünce harbiden sinirlendim. Biz ekipçe de sinirlendik. Yani böyle bir şey sinirlenmemek anormal zaten. Ama böyle hani ben normalde bu tip şeyleri analiz eden bir adamım. Bu konu o kadar bana böyle çerçeve dahilinde düşündüğümde o kadar cuk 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 oturdu ki her şey. Dedim buna bir tepki göstermeliyim. Bunun acil düzeltilmesi lazım kafasıyla yani, anladın mı? Attım ama tabii şeyi hiç hesap etmedim. Yani kitleyi hesap etmedim, anladın mı? Ulan bir yazdım, Kemal oyunu oynuyormuş. Bir sürü kişi oyunu oynuyor. E bu oyunu seven, <laughs> yedi senedir bekleyen insanlar var. Aa, öyle bir yayıldı ki konu. Chatlere bir bakıyorum, herkes kapatsan oyunu. Ne oynuyorsun hala bilmem ne. Ulan bir tane çevirmenin yapmış olduğu hata veya bilerek yaptığı şey yüzünden oyun linçleniyor. Bütün çevirmen ekip linçleniyor. Dedim ki Tuğkan, bir dakika, hani bir yanlışım var burada. Bir yanlış yaptın sen yani, yanlış yaptın değil mi? Konunun sonuna kadar arkasındayım da. Ya neyse ne, bak konunun ne hata bilerek yapılmış olması falan önemli değil. Onu bulduk, söyledik, düzeltilecek, tamam. Ama madalyonun diğer tarafında çok ciddi bir ya ortamız yok bizim milletçe. Böyle bir konuda ortamız olmamalı zaten ama öyle bodoslama darıl, da, dalınacak bir konu da değil. Hata mı var, bilerek mi yapılmış, işte onaydan geçti mi geçmedi mi, gözden mi kaçtı, yani konuyu bilmiyoruz ya. Ama insanların umurunda olmuyor tabii. Benim de ilk başta umurumda olmadı. Pataküte girdik. Ya benim derdim insanlar linçlensin falan değildi ya. Oynayanlar linçlensin. Ben de oynarım oyunu. Oyunla bilgisi yok. Of, fena böyle bir elim ayağım dolandı dün. Ulan dedim yani bunu başka türlü mü halletmeliydim? Bir sorguladım kendimi. Ya çeviren kişi artık ne yaptı bilmiyorum. Bunu zaten hepimiz kara mizah yapılmaması gerektiğini, bu konuda hepimizin milletçe hassas olduğumuzu, ee, birçok çevirmen bana ulaştı. Onlar da anlattı durumu. Bu hata yapılacak bir şey değil. Çevirmenlikte öyle bir şey yok diye anlattılar bana. Ben bunları Instagram'da uzatmak istemedim. Çünkü e, beni sevmeyenler bana bu sefer linç attılar. Ne abartıyorsun lan diye. Ben onlara e, dedim ki bunun abartıyla bir uzaktan yakın alakası yok. Birkaç kişiyle küfürleştim, yalan da yok. Böyle bir canım sıkıldı yani. Huzursuz moda geçtim. Ama dediklerimin hala arkasındayım. Sonra firma bana ulaştı. Normalde o özür mesajlarının dışındaki haliyle bana uzun bir metin yazdılar. Ben onu okuyacağım size şimdi.
Tabii kontrolü kaybedince, yani etrafta bir anda linç kampanyası başlatılınca hop dedim dur. Bunu bir yuvarlamamız lazım. Neden? Çünkü orada atıyorum on beş tane çevirmen varsa birinin yaptığı bir hata yüzünden oradaki on dört çevirmenin linçlenmesi veya bu belki çevirmen hatası da değil, bilmiyorum, işte onları okuyacağım şimdi size. Ee, vicdanım kaldırmadı. Yani daha dün övüyorduk oğlum Türkçe çok güzel çevrilmiş diye. Ertesi gün böyle bir şey görmek canımızı sıktı. Bu sebeple canımı sıktı yani. Uyuyamadım gece ya. Böyle huzursuz oldum ne bileyim ya. Hem arkasındayım konunun sonuna kadar. Hem de işte ortamız yok ya. Farkında olmadan, niyetim olmadan başkalarına da kayıldı. O canımı sıktı. O yüzden Atatürk'le ilgili cümleyi değiştiren kişi veya bu mevzuyla ilgili kesinlikle R, R yapmıyorum. Kesinlikle özür dilemiyorum. Bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Ama bundan dolayı konuyla alakasız emek verip de konudan bir haber bu olaydan dolayı linç, linç yiyen birileri varsa, çevirmen olur, bir şey olur, o firma olur. O konuda özrümü dilerim eğer öyle bir şey vesile olduysam, bu bambaşka bir konu. Ama diğeri de kesinlikle göz ardı edemeyeceğimiz bu konu. Birkaç kişi şey yazmış. Ee, ne abartıyorsun? İşte ne olmuş Atatürk'ün bir kelime, cümlesi yanlış yazıldıysa ya da küfürlü mizah yapıldıysa, dedim kardeşim bunların mizah falan olmaz. Kimse kusura bakmasın yani. Bunu ben yapıyor olsam belamı sikersiniz misal, ya da bir başkası yapıyor olsa. Bu böyle şakaya alınacak, mizaha alınacak bir konu değil niteliği. Ya abi, fırsat kolluyorlar işte. Yani ben, bana bir yerden vuracaklar, anladın mı? Kaç kişiyle dün kavga ettim öyle. on on beş kişiyle yazıştım yani. Neler neler yazmışlar. Zaten ki konunun sonunda bunun bir çevirmenin, net bir çevirmenin bilerek yaptığı bir şey olmadığı anlaşıldı. Ama hata hatadır. Benim için önemli olan düzeltilmesi. Sakin ol ya. Ben sakinim oğlum. Ben zaten dün sinirde değildim ki. Olayı kavrayamadım. Fotoğraf, o yazı, çeviri. Ulan diyorum ki ya bunda resmen bir gönderme var abi ve bu da bizim sessiz kalmamız gereken bir konu değil. Kalmam da yani. Kimse kusura bakmasın. Oyun isterse on beş sene oynayalım. İsterse benim içeriğim olsun. İsterse ben bu oyundan para kazanıyor olayım. Ee, sunarak YouTube. Umurumda olmaz. Beni tanıyorsun. Sikimde bile olmaz yani. Bazı yayıncı arkadaşlarım bana o yüzden trip attı. Ulan ekmeğimizde sen niye böyle bir şey falan. Hiç valla. Hiç kusura bakmasınlar. İş konu ekmeğine geldiği zaman böyle değişmeyeceksin. Misal. Ya bunu bilme, küçük yayıncılardan bahsediyorum. Bana drama çıkarmaya çalışan. <clears throat> Ya sessiz kalsan dert, ses, ses çıkarsan dert bizim ülkede. Ben doğrularımın arkasındayım. Tepkimi gösterdim. Asla da ee, arkasında durmamazlık yapmıyorum. Bu konuyla ilgili beni linçleyen varsa sabaha kadar linçleyebilir. Hiç umurumda değil. Linçleme de olmadı bu arada. Ama konu çok büyüdü yani.
Küçük yayıncılar dediğimden dis, küçük yayıncı küçümsemesi yaptığım için demedim amına koyayım ya. Hani kim o kim o diye atlayacağınızı bildiğim için tanımazsınıza getirdim. Benim arkamda falan olmanız gerektiren bir konu yok. Ortada bir chat. Emotonlu yazsanıza bir. Bak çok garip insanoğlu. Yani böyle çakmağa çakıyorsun. What oluyor. Dün ona çok kızdım ya. Oğlum bir çevirmenin yapmış olduğu hatadan dolayı oyuna sövdünüz. <laughs> Diğer çevirmenlere sövdünüz. Bu böyle bir şey değil yani lütfen. Sonra ben bunu duyurdum diye sakin olun oğlum niye bütün her şeyi sövüyorsunuz dedim diye benim abonelerimden iki kişi ismi lazım değil kendini biliyordur. Sana R yapmayı yakıştıramadım kaç para aldın diye bana tepki gösterdi. Ağzına sıçtım onların dün. Ne parası, ne diyorsun, neresi? Nasıl bir bakış açısı bu? Neler yaşıyor kafanızda, beyninizde neler dönüyor? Yani benim bu kadar yani bu kadar da önyargılı olunmaz yani. Şimdi sövmek istemiyorum, olayı büyütmek istemiyorum. Neyse. Konu böyle yani. Dün öyle görünce şaşırdık dedik böyle bir şey varsa bu konu dillendirilmeli gerek, dinlen, dillendirilmesi gerekiyor dedik. Ben yani dillendirilmesi dediğim hadi kitleye ayaklandırma anlamında değil. Paylaşmak istedim. Nedir bu mevzu, ne olabilir diye. Bilhassa da mesajlarımda hep çevirmenlerin attığı mesajlara, e, yolladıkları mesajlara dikkat odağımı çevirdim ki anlayayım mevzuyu diye. E, nitekim de zaten anladık. Şimdi ben o konuyu kapatacağım, değiştireceğim. <clears throat> Bu çeviri firmasından bana gelen mesajı okuyacağım size. Sizin de içiniz rahat etsin diye okuyorum bunu. E, onları da e, bir noktada bir ekip var orada çalışıyorlar bunun için. Böyle bir hata göz ardı edilemez. Tekrar söylüyorum, bu kabul edilebilir bir şey değil. Ama e, farkında olmayabilirler. Bunun faturasını komple o ekibe ve firmaya kesemeyiz. Bu sebeple de bana ulaşmışlar. E, açıklamaları da bu. Rica, e, şey izin aldım okuyabilir miyim diye. E, yayınımda veya bir yerde paylaşabilir miyim? Tabii dediler. Okuyorum. Aç emotonluyu şimdi. Arkadaşlar sakin olun. Yani ben burada olay çıksın diye arkanızda bir olay yok ortada. Bir çeviri hatası var. Hepimizi, bütün ülkemizi, ülkemizin insanı rahatsız edecek bir şeydi. Aslanlar gibi de tepkimi gösterdim. Bu kadar. Sakin olun ya. Abi kilo mu verdin, iyi görünüyorsun. Yok lan ne kilo verdin. <clears throat> Gelen mesajı okuyorum. Hassas bir konu olması sebebiyle arka planını açıklama ihtiyacı hissettiğimiz hataya dair doğru bilgi ve niyetlerin anlaşılması adına sorunun kaynağı ile ilgili açıklamamızı topluluğunuza daha doğru bir şekilde iletebilmek için sizinle iletişime geçmek istedik. Dinleyin burayı. Sosyal medya üzerinden verilen tepkileri üzülerek takip ediyoruz. İşte beni rahatsız eden şey. Ee, ve yaşadığınız hassasiyetin farkındayız. Bu da çok normal bir şey. Cyberpunk iki bin yetmiş yedide iki milyon kelimeden fazla metin olduğu için oyunun çeviri ve kalite kontrol aşamalarında oldukça geniş bir ekiple yoğun bir şekilde çalıştık.
Ee, ilk safhada grup isimleri yerleştirilmiş. Bak grup ismi ne biliyor musunuz? Orada bir grubun ismi var. Neydi o? Bir şey Future mı neydi? Hani o çevrilen mevzu. O bir grubun, oyundaki grup, müzik grubunun adı. Özel isim yani, öyle düşünün. İlk safhada grup isimleri de yerleştirilmiş. Söz konusu isimse, yani bizim konumuz, söz konusu isimse, yanlış mı? Elektropunk mı? Hayır. Elektropunk'ın Perilous Future mı ne zımbırtısından bahsediyorum. Grup artı şarkı ismi mi oluyor? Neyse tamam. Ee, söz konusu isimse kalite kontrol ekibimiz tarafından uygun bulunmadığı için, yani bunun farkındalar ve uygun bulmamışlar. Ee, uygun bulunmadığı için onay almamıştır. Fakat zaten bütün grup isimlerinin orijinal bırakılmasına karar verildiği için söz konusu isimde herhangi bir değiştirme ya da düzeltme yapılmamıştır. Yani olay şu. Çevirmen kişi bunu çeviriyor. Sonra denetlemeci ekip bunu görüyor ve onay vermiyor. Fakat oyun içerisinde özel isimler Türkçe'ye çevrilmeyeceği kararı alınıyor. E nasıl olsa bunlar özel isimler dosya olarak atılmayacağını düşünerekten herhangi bir değişiklik yapmıyorlar. Evet evet o Perilous Future mıdır ne te- şeyini tam okuyamıyorum. E, dokunmuyorlar. Daha sonrasında söz konusu ismin oyun içinde yer alması bütünüyle talihsiz bir dosyalama hatasından kaynaklanmaktadır. Ayrıca yerleştirme sürecinde oyundaki hiçbir görsel materyale ulaşmadığım, ulaşamadığımızı ve e, yerelleştirme çalışmalarını sadece bize gelen metin üzerinden yapmadığımızı bildirmek isteriz. Burada şeyi vurgulamış. Yani o görsele biz müdahale edemiyoruz. O görsel orijinal bir görsel diyor. Biz sadece metin tekst üzerinden yapıyoruz diyor. E, ve bir sonraki güncellemede düzeltilmesi için gerekli çalışmalara başlamıştık. Bundan sonra gündeme konu olan ifade tıpkı oyundaki diğer posterlerde olduğu gibi İngilizce dilinde yer alacaktır. Ee, bir sonraki güncellemede bu sorunun çözüleceğine söz veriyoruz. Son olarak da hadisenin hiçbir yerinde Ulu Önderimize yönelik bir art niyet bulunmadığı konusunda herkesi temin eder ve tekrar özürlerimizi iletiriz demişler. Ben de bir cevap verdim. İstiyorsanız cevabımı da okuyayım. Ee, en sonunda da bunu okuyabilir miyim diye ricada bulundum. Yayınınızı açık oturumda okumamda veya paylaşmamda bir sıkıntı var mı dedim. Yok dediler. <clears throat> Ben de cevap olarak şöyle bir cevap verdim. Benim mantığım bu çünkü. Selamlar. Öncelikle tüm oyunların Türkçe çıkması ve çevirmen kişilerin günümüz Türkiye'sine ne kadar önemli olduklarını her fırsatta ve yayınlarımda bildiren, konuşan ve anlatan bir insanım. Son paylaştığım hikayelerde insanların beklentimin üstünde tepkiler vermeye başlamasıyla ve diğer diğer emektarların bu konuda sorgusuz linç yemelerini istemediğim için biraz daha yumuşatarak konuyu sonlandırdım.
Bahsi geçen oyun görseli ve orijinal metnin çeviriyle uyuşmaması ve net bir şekilde Atatürk'ün bilindik bir sözüyle dalga geçer nitelikte yapıldığını düşündüğümden tepkimi gizleyemedim. Çe- e, çevirmenlerin bu tarz konularda iyi, eğitil- iyi eğitildiğini ve yerleştirme, yani lokalizasyon dediğimiz şey bu, konusunda eğitim aldığını bilerek mantıklı bir çerçeveye oturamadığımdan e, böyle bir durum ortaya çıktı. Yani bunun ben bir klavye hatası falan olduğunu düşünmüyorum. Yani o dün de düşünmedim. Çünkü bu adamlar eğitimli adamlar yani. Yazınızı açık oturumda okumamda veya paylaşmamda bir sakınca olur mu? Geri dönüşünüz için teşekkür ederim. En kısa sürede düzeltilmesi dileğiyle yazdım. E, konuyu kapattım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum size. Bir hata olabilir. Bilerek yapılmış da olabilir. Bu orada kalır. Buna müsaade ettiler diye bunu bilip bilmeden, sorgulamadan e, çevirmen firmayı, oyunu vesaireyi linçlemek doğru bir şey değil. Ben dün buna vesile oluyorum diye korku, korktum ve gerildim. Çünkü derdim o değildi. Ee, biraz daha konuyu kapatmaya yönelik hareket ettim. Zaten duyuldu etti yani. Ona bile tepki gösteren oldu bana yani. Çok garip. Ne oldu, niye konuyu kapattı? Ne yapayım oğlum? Yani kılıç çekip sokakta depara mı kalkayım? <clears throat> Bunu da biri zaten ee, berbat bir kitlem var demiş biri. Doğrudur kardeşim. Abi yurt dışında bilmem F klavye cart çut cart çut. Evet, F klavye bu arada ben onu dün kestiremedim. F klavye hiçbir e, yani hafızamda kalmadığı için gerçekten F klavyeye baktığında iki harf de yan yana duruyor. <clears throat> Neyse, önemli olan benim o gerisi onu ilgilendiren bir şey. Burada bir dosya hatası olmuş. Düzeltilecektir. Ben tepkimi gösterdim. Arkasındayım da. Bu tip konularda öyle hele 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 yapacak bir adam değilim. Bu konudan dolayı da bana kızan varsa kızsın, kızmaya da devam etsin yani. Yapabileceğim bir şey yok. Eğer biri biri şey yazmış, iki tane firma kaldı zaten çeviri, böyle yapa yapa onları da soğutacaksınız. E o zaman tamam, herkes az öz iş yapsın, doğru yapsın niteliğinde bir konuşma yapabilirim buna. Yani oldu, dinimize de sövelim o zaman. Desin ki biri bana, kardeşim e, zaten az kaldık, bırak görmezden gel. Böyle bir mantık yok yani. <clears throat> Atatürk düşmanı dün beni linçledi. Haterlarım dün beni linçledi. E abi iyi, eyvallah, böyle devam. Yani bana koyan bir şey yok. Ben kendi düşüncelerimi her zaman duyurmaya ve tepkimi göstermeye devam edeceğim önemli bir konuysa. Siz sabaha kadar linçleyin oğlum. Ben doğrumdan sassaydım sizin kuyruğunuz olurdum amına koyayım. Konu da burada kapanmıştır. En azından firma özrünü diledi ve en kısa sürede düzelteceğini söyledi. Bu kadar basit.
Neyse siz de artık şey yapmayın, bu konuya tepki vermeyin. Hiç beklentimin çok üstünde yerlere geldi. Bu haberlere falan çıkmış ya konu. Çıkmalı da normalde ama e, konuyu tam böyle bir oluşturmadan, kafamızda mevzuyu tam çözmeden e, büyümesi benim bir tık hatam oldu. Çünkü gördüğüm gibi tepki gösterdim. Belki farklı yollar deneyebilirdim. Ama anlık işte abi, ben Atatürk konusu oldu mu, böyle din konusu oldu mu, bu, bu tip şeylerde hele ki böyle büyük prodüksiyonlarda, büyük işlerde çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle empati yapın, bir başka ülkenin, başka bir ülke yaşasaydı bunu kim bilir neler dönerdi. Bizde herkes ya adam şunu yazıyor. Ya abi izlediğimiz bir tane oyun vardı, onu da Elraenn piç etti amına koyayım. Ee, ne olmuş yani Atatürk'ün bir sözünü küfürle değiştirdiyse. Kafaya bak. Götüm. Kusura bakma ya. Senin oyun keyfini bözdük. Bo- bo- bozduk. Ee, bir dahakine sen eyvallah çekersin sevdiğin bir şeyi. Anana sövdükleri zaman, babana sövdükleri zaman aman ya ne olmuş anama sövmüşse falan dersin yani. Ben o adam değilim, kusura bakma. Neyse. Sonuçta firmayla konuştuk, hallettik. Bir sıkıntımız yok. Teşekkür ederiz ilgilendikleri için. Ee, bu bir çevirmen hatası bile olmayabilir. O kalıpsal bir şey. İstikbal, e, gelecek falan böyle bir bağdaştırma da olabilir. Kimsenin günahına girmek istemem. Ama bu dikkat edilmesi gereken bir şey. Ee, kara mizahsa bile bunun mizahı yapılmaz. Bizim ülkemizde biz böyle şeylerde hassasız. Falan filan.